Sıradan Melekler Ordinary Angels filmi iki bin yirmi dört yılı yapımıdır. Oyuncularından bazıları Hilary Swank, Alan Ritchson, Nancy Travis, Skywalker Hughes, Amy Acker'dır. Kentucky'nin küçük ve sakin bir kasabasında geçen bu dokunaklı hikaye, dul bir adam olan Ed Schmidt ve onun iki küçük kızı etrafında şekilleniyor. Ed, eşini kaybettikten sonra kızlarına hem annelik hem de babalık yapmaya çalışırken büyük bir mücadele veriyor. Küçük kızlarından birinin karaciğer nakline ihtiyacı olduğunu öğrenen Ed, hayatının belki de en zor günlerini yaşıyor. Bu zor günlerde Sharon Steves adında iyi yürekli bir kadınla tanışması tüm ailenin kaderini değiştiriyor. Sharon Steves de kendi içinde yalnız ve monoton bir yaşam sürerken Ed ve kızlarının hayatına adım atıyor ve onlara yardım etmek için elinden gelen her şeyi yapmaya karar veriyor. Onların bu çaresiz durumunu gördüğünde içindeki yardımsever duygular harekete geçiyor ve adeta dağları yerinden oynatmak için kolları sıvıyor. Sharon'ın bu fedakar çabaları hem Ed'in hem de kızlarının yaşamında büyük bir değişim yaratıyor. Bu film, inancın gündelik hayatta karşılaşabileceğimiz küçük mucizelerin ve sıradan insanların bile büyük kahramanlıklar yapabileceğinin ilham verici bir hikayesini anlatıyor. Sharon'ın cesareti ve azmi sadece Ed ve kızları için değil, aynı zamanda izleyiciler için de umut dolu bir mesaj taşıyor. Ed ve kızlarının yeni bir hayata adım atarken yaşadıkları duygusal yolculuk, izleyicilere sevginin ve yardımlaşmanın gücünü hatırlatıyor. Sade, anlatım iyi seyirler diler.